İmam Buhari'ye göre iman kalp ile itikat, dil ile ikrar ve azalarla yapılan amellerdir. Bunların hepsi imanın bir parçasıdır. Kalple inanacaksın. Kalpte duygular inanacak, kabul edecek. Dil ikrar edecek. İnanıyorum ben ki Allah birdir diyecek. Resulullah Efendimiz onun peygamberdir. Melekler vardır. Kitap, Allah katından kitap gelmiştir. Kur'an-ı Kerim ilahi kitaptır gibi kalpte bir düşünce olacak. E, dil bunu ikrar edecek ve uzuvlar da bunu tasdik edecek. Madem Allah vardır ve namazı da emretmiştir, namaz farzdır, o zaman namazı kılayım. Uzvuyla insan bedeni e, yedi uzvuyla secdeye kapanacak, namazını kılacak. Alimler değişik açıklamalar yapmışlar. Ebu Hanife Hazretleri kalp ile iman, inanmak yeterlidir diyor. Dil ile söylemeye gerek yok. E, onu diyor. Çünkü kalptedir iman. İman kalbin işidir. O şekilde bir görüşü var. Peki dil ile söylemek ne için gereklidir? O da dünyada insanlar arasında Müslüman muamelesi görmek için gerekli. Yoksa insanlar senin Müslüman olduğunu nasıl bilsinler? Sana nasıl selam versinler? İşte ölsen senin cenazen nasıl Müslüman mezarına defnetsinler? Senin mirasını nasıl taksim etsinler? Bütün bunlar Müslümanların, komşuların, diğer din kardeşlerin bilmesi gereken bir şey. Bunun, senin Müslüman olduğunu bilirlerse ona göre sana muamele ederler. Bu sebeple de dille söylemek, insanlara bildirmek güzel bir şeydir. İman, kalbin, lisanın ve azaların amellerini ihtiva eder Buhari'ye göre. Artar ve eksilir. İman artar ve eksilir. Tabi ameller yapıldıkça artıyor, yapılmadıkça eksiliyor. Ona göre iman, İslam ve din kelimeleri aynı şeyi ifade eder. Birbirlerinin yerine kullanıyor. İman yerine İslam, İslam yerine iman veya din, ikisinin yerine din kullanıyor. Bunları aynı manalarda kullanabiliyor. Farklı manalarda da kullanabiliyor. Buhari Hazretleri onun görüşü bu şekilde, o bu sonuca varmış. Bu konularda alimlerin değişik görüşleri var, ihtilaflar var ama bunlar çok ince ihtilaflar. Sonuçta baktığında aynı kapıya çıkıyor gibi görünüyor. Bizim, bizim için çok önemli ihtilaflar değil zaten. Maksat belli. İnsanların kastettiği şey nedir? Bellidir. Allah'a iman etmek gerekir. İman edersen Müslüman olursun. İbadetleri yaparsan tam bir Müslüman olursun. Yapmazsan günahkar bir Müslüman olursun. O şekilde zaten bu esaslarda kimsenin ihtilafı yok.